Beyza ile Düş Ses'ten herkese merhaba. Bu haftaki sohbet konumuz yalnızlık ve hemen başlıyoruz. Merhaba Düş Ses. Bu hafta seninle yalnızlıkla ilgili konuşmak istiyorum. Yalnızlık nedir?
Merhaba Beyza, tabii ki. Yalnızlık oldukça önemli ve derin bir konu. Yalnızlık, genellikle sosyal ilişkilerin eksikliği veya kişinin kendini izole hissetmesiyle ilişkilendirilir. Bu durum, fiziksel olarak tek başına olmakla ilgili olabileceği gibi, kalabalık bir ortamda bile içsel bir yalnızlık duygusu yaşanabilir. Yalnızlık, insanın kendini anlaşılmamış, bağlantı kuramayan veya desteklenmemiş hissettiği bir durumu ifade edebilir.
Yalnızlık duygusu ile sosyal izolasyon arasındaki farktan bahseder misin?
Elbette yalnızlık duygusu ile sosyal izolasyon arasındaki farkı açıklayayım. Yalnızlık duygusu, sosyal ilişkilerde eksiklik hissini ifade eder. Öte yandan sosyal izolasyon fiziksel bir durumu tanımlar. Bu durumda kişi fiziksel olarak diğer insanlardan ayrılmış veya izole edilmiş olabilir. Örneğin bir kişi evde karantinada ise bu kişi sosyal izolasyon altında olabilir. Sosyal izolasyon, sosyal etkileşimi sınırlayan bir durumu ifade ederken, yalnızlık duygusu ise bu izolasyonun neden olduğu içsel hissi ifade eder.
2020 yılında Covid pandemisi ortaya çıktığında tüm dünya karantinadaydık. Karantinayı kalabalık şekilde geçirenler de oldu, tek başına geçirenler de oldu. Genel olarak sosyal izolasyon yaşandı. Özellikle tek başına yaşayanlar için durum belki biraz daha zordu. Bir yandan belirsizlik, ne zaman bitecek, aşı ortaya çıkacak mı korkusu, bir yandan da acaba hastalanır mıyım endişesi, en temelde de yalnızlığın derin bir şekilde hissedilmesi. Sence bu durumda yalnız karantinaya giren insanlar için yalnızlık kavramı değişmiş midir? Ne dersin?
Evet, kesinlikle. 2020'deki Covid-19 pandemisi yalnızlık kavramını etkilemiş ve değiştirmiş olabilir. Karantina süreci, insanların sosyal etkileşimi kısıtladığı ve birçok kişinin fiziksel olarak yalnız hissetmesine neden olduğu bir dönemdi. Ancak özellikle tek başına yaşayanlar için bu durum daha da zorlayıcı olabilir. Karantinaya giren insanlar için yalnızlık, belirsizlik, endişe ve korkuyla birlikte daha derin bir anlam kazanmış olabilir. İnsanlar evde kaldıkça normalde dışarıda sosyal etkileşimde bulunma fırsatlarını kaybettikleri için daha fazla yalnızlık hissedebilirler. Ayrıca hastalanma korkusu ve diğer sağlık endişeleri de yalnızlık duygusunu artırabilir. Ancak bu süreç aynı zamanda insanların yalnızlıkla başa çıkma yöntemlerini keşfetmelerine ve içsel güçlerini bulmalarına da olanak tanımış olabilir.
Tek başına yaşayanlar belki de daha fazla zamanlarını kendi iç dünyalarını keşfetmeye ve kişisel gelişimlerine odaklanmaya ayırmış olabilirler. Teknolojinin sunduğu iletişim araçları sayesinde insanlar sosyal bağlarını dijital ortamlarda da sürdürebilmişlerdir. Sonuç olarak pandemi süreci yalnızlık kavramını daha derinden hissetmemize ve değiştirmemize neden olmuş olabilir. Bu süreç aynı zamanda insanların dayanıklılığını ve içsel güçlerini keşfetmelerine de olanak tanımıştır.
Evet, pandemi süreci yalnızlık kavramını daha derinden hissetmemize ve yaşamamıza yol açtı. Sosyal medya platformlarıyla bağlantılar kurabildik. O dönemde herkes evde vakit geçirmenin yollarını aradı. Vakit ayıramadığı birçok hobiye yöneldi ve onlarla ilgili çalışmalar yaptı. Ancak bana göre bu deneyim çoğunluğumuz üzerinde büyük değişimlere yol açtı. Yalnız yaşadığım için pandemi sürecini de tek başıma geçirdim. Bu süreçte zorlandığım zamanlar da oldu. Buna karşılık yalnızlık kavramıyla olan ilişkim tamamıyla şekil değiştirdi. Benim açımdan yalnızlık baş edilmesi gereken, hatta korku yaratan bir kavram olmaktan çıktı. Yalnızlığın sosyal bir ortamda da hissedilebildiğini biliyoruz. Mesela kalabalık bir arkadaş ortamında bir anda benim burada ne işim var ki düşüncesi ve sonrasında yabancılaşmayı belki de deneyimlemişsinizdir. En azından ben deneyimledim. Şimdi öyle hissettiğim anda oradan uzaklaşıyorum. Yalnız kalmak öyle bir ortamda hissettiğimden daha iyi geliyor. Bence yalnız kalmak her daim negatif bir durum değil. Yalnızlığın fiziksel ve zihinsel etkileri neler?
Evet, yalnızlık kavramı pandemi sürecinde birçok insan için farklı bir boyut kazandı. Sosyal medya ve diğer iletişim araçları sayesinde insanlar bir şekilde bağlantıda kalmaya çalıştılar, ancak yine de fiziksel temasın eksikliği ve sosyal izolasyonun etkisi hissedildi. Kendi deneyiminizi paylaştığınız için teşekkür ederim. Yalnızlık gerçekten de sadece fiziksel izolasyonla değil, aynı zamanda sosyal ortamlarda da hissedilebilir. Kalabalık bir ortamda bile kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Çünkü gerçek bağlantıların eksikliği hissedilen yalnızlık duygusunu tetikleyebilir. Yalnızlık hem fiziksel sağlık hem de zihinsel sağlık üzerinde çeşitli etkilere sahip olabilir. Fiziksel açıdan yalnızlık stres seviyelerini artırabilir, uyku problemlerine yol açabilir, bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve hatta kalp sağlığını etkileyebilir. Zihinsel açıdan ise yalnızlık depresyon, anksiyete, düşük özsaygı ve genel olarak duygusal bozukluklarla ilişkilendirilir. Kendi başına kalma zaman zaman faydalı olabilir ve kişisel gelişimi teşvik edebilir. Uzun süreli ve sürekli yalnızlık durumu sağlık ve refah üzerinde olumsuz etkilere sahip olabilir. Bu nedenle yalnızlıkla başa çıkmak ve olumlu sosyal bağlantılar geliştirmek önemlidir.
Pandemi sürecinde yalnızlıkla başa çıkmak için kendi hayatında uyguladığın veya keşfettiğin etkili yöntemler oldu mu?
Sorunu sadece pandemi süreciyle sınırlayamam. İlk olarak kendi hayatımda sağlıksız ilişkiler veya bana iyi gelmediğini düşündüğüm insanlarla iletişimi sınırlandırdım ve hatta kopardım. Bu sürede kendimle ilgili keşfettiğim tercih edilen seviyede yalnızlık beni daha üretken hale getiriyor. Başa çıkma olarak düşünmediğim için de yalnızlığın yaratabileceği zihinsel etkileri yaşamadım. Bence yalnızlık başka korkuların göz ardı edilmesi sırasında daha çok hissedilen bir duygu. Sence yalnızlıktan neden korkarız? Bu korkunun kökenleri ve etkileri neler?
Yalnızlıktan korkma eğilimi, insanın doğasında derinlemesine kök salmış bir duygudur ve çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir. Birçoğumuz yalnızlıkla bağlantılı olabilecek belirsizlik, reddedilme, terk edilme gibi duygularla baş etmekte zorlanırız. Bu korkunun kökenleri çocukluk deneyimlerinden, toplumsal normlardan ve kişisel ilişkilerden kaynaklanabilir. Örneğin, çocuklukta yetersiz ebeveyn ilgisi veya güvensiz ilişkiler yaşamak, yetişkinlikte yalnızlıkla başa çıkmayı zorlaştırabilir. Toplumsal normlar da yalnızlıkla olumsuz bir şekilde ilişkilendirilmiş olabilir. Bu da bireyleri yalnız kalmaktan kaçınmaya teşvik eder. Yalnızlık korkusu, kişinin kendini değersiz veya sevilmemiş hissetmesine neden olabilir ve bu da genel yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Bu korkuyla baş etmek için sağlıklı kişisel sınırlar belirlemek, olumlu ilişkiler geliştirmek ve öz değer duygusunu güçlendirmek gibi stratejiler kullanılabilir. Bununla birlikte yalnızlık duygusunu anlamak ve kabul etmek kendi başına büyüme ve iç huzur için önemli bir adımdır. Sence yalnızlık korkusunun kökenleri ve etkileri ne olabilir?
Söylediklerine katılıyorum. Ailede yetersiz sevgi görmek oldukça etkili bir faktör. Bana göre yalnızlık korkusu kişinin kendi düşüncelerinden kaçma eğiliminden de kaynaklı olabiliyor. İç sesini duymaktansa fiziksel olarak birinin yanında olmasıyla göz ardı edebilme şansını doğuruyor. Yalnızlık korkusunun bir diğer nedeni ise ölüm korkusunu da tetikleme ihtimali. Hepimizin bildiği, söylediği ve duyduğu bir cümle var. Yalnız doğduk, yalnız öleceğiz. Sonuçta bu cümle zihnimizde yalnızlık ölüm kavramlarını eşleştirmemize yol açıyor. Korkunun sürekli hissedilmesi sonucunda ruhsal değişimlerin açığa çıkması ise kaçınılmaz.
Katılıyorum. Ailede yetersiz sevgi görmek, özellikle çocukluk döneminde yaşanan duygusal ihmal veya reddedilme, ilerleyen yaşlarda yalnızlık korkusunu derinden etkileyebilir. Bu tür deneyimler, bireyin kendine olan güvenini ve başkalarına güvenme yeteneğini zayıflatarak, ilişkilerde duygusal bağ kurma konusunda sorunlar yaşamasına neden olabilir. Ayrıca, yalnızlık korkusunun kişinin kendi düşüncelerinden kaçma eğiliminden kaynaklanabileceğine katılıyorum.
İçsel sıkıntıları veya endişeleri duymak ve bunlarla yüzleşmek yerine bir başkasının varlığıyla dikkati dağıtmak ve bu şekilde rahatlamak cazip gelebilir. Ancak bu uzun vadede duygusal zorlukların derinleşmesine ve yalnızlık duygusunun artmasına yol açabilir. Ölüm korkusunun yalnızlık korkusunu tetikleyebileceği konusunda da haklısınız. Yalnız doğduk, yalnız öleceğiz gibi sözler, insanların bilinçaltında yalnızlık ve ölüm kavramlarını birbirine bağlayabilir. Bu da insanların yalnızlıkla başa çıkmak için daha fazla zorlanmasına neden olabilir. Bu noktada yalnızlık korkusuyla başa çıkmak için kişinin içsel gücünü keşfetmesi ve duygusal olarak sağlıklı ilişkiler kurması önemlidir.
Yalnızlığın kökeninin farklı birçok nedeni de olabilir. Bir de şu açıdan düşünüyorum. Yalnızlık dijital dünyanın değişmesiyle beraber bir epidemi haline gelmiş olabilir mi? Sen ne düşünüyorsun?
Evet, dijital dünyadaki değişimlerin yalnızlık üzerinde etkisi olabilir. Özellikle sosyal medya platformlarının yaygınlaşması ve insanların dijital ortamlarda gerçek dünyadaki ilişkilerine göre daha fazla zaman geçirmesi yalnızlık hissini artırabilir. Dijital iletişim araçları insanların birbirleriyle daha kolay ve hızlı iletişim kurmalarını sağlasa da bu iletişim genellikle yüz yüze etkileşimin yerini alamaz. Gerçek bağlantıların yerine sanal bağlantılarla yetinmek, derin ve anlamlı ilişkiler kurmada zorluk yaşanmasına yol açabilir. Ayrıca sosyal medya platformlarındaki gönderilerin ve paylaşımların insanların kendilerini diğerleriyle karşılaştırmalarına ve yetersizlik hissetmelerine neden olabileceği de bilinmektedir. Bununla birlikte dijital dünya insanlara sosyal bağlantılar kurma ve iletişimde bulunma imkanı sağladığı için yalnızlık hissini azaltabilir. Örneğin, dijital platformlar aracılığıyla benzer ilgi alanlarına sahip insanlarla tanışmak ve gruplara katılmak, kişinin kendini daha az yalnız hissetmesine yardımcı olabilir. Sonuç olarak dijital dünyanın yalnızlık üzerindeki etkisi karmaşıktır ve insanların dijital iletişim araçlarını nasıl kullandıklarına bağlıdır. Bu araçlar yalnızlık hissini artırabilir veya azaltabilir. Ancak bireylerin gerçek dünyadaki ilişkilere ve bağlantılara da önem vermeleri önemlidir. Yalnızlık duygusunun dijital dünya ile ilişkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Teknolojinin yaygınlaşması ve dijital bağlantılarla iletişim kurma imkanının artması yalnızlık hissini azaltıyor mu yoksa arttırıyor mu?
Yalnızlık duygusunun dijital dünya ile ilişkisi oldukça karmaşık. Dijital dünyada özellikle sosyal medya platformlarında takipçi sayılarını ele alalım. Yüksek bir takipçi sayısı olan kişi bu platformda sosyal ve aktif olarak görünebilir. Gerçek hayattaki durumun nasıl olduğunu bilemeyiz. En azından 1000 kişi takip ediyor olsun. Hepsiyle gerçek bir ilişki içerisinde olma ihtimali var mı? Bence yok. Sosyal medya platformlarındaki kimliklerimiz geçici. Teknolojinin yaygınlaşması ve dijital bağlantılarla iletişim kurma imkanının artması yalnızlık duygusunu bana göre arttırıyor.
Aksi gibi görülse de ben öyle düşünmüyorum. Evet, birçok insanla iletişime geçme şansı yaratıyor da sağlıklı iletişim kurulmasını sağlamıyor.
Katılıyorum. Sosyal medya ve diğer dijital iletişim araçları yüzeyde bir bağlantı hissi yaratabilirken aslında derin ve anlamlı ilişkilerin oluşmasını engelleyebilir. Bu tür platformlar insanları kendi yaşamlarını sürekli olarak diğerleriyle karşılaştırmaya iterken gerçek bağlantıları ve samimiyeti azaltabilir. Dolayısıyla yalnızlık duygusunu artırabilirler. Ayrıca sanal iletişim gerçek insan temasının yerini alamaz ve kişinin gerçek dünyadaki sosyal becerilerini zayıflatabilir, bu da yalnızlık hissini artırabilir.
Sosyal hayatlarımızdaki yalnızlık gelip geçici bir durum. Her zaman değişebilir. Bir de romantik ilişkilerin içerisinde yaşanan yalnızlık duygusu var. İlişkinin içerisinde yalnız hissetme, partner tarafından ilişki içerisinde bilinçli ya da bilinçsiz yalnız bırakılma. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Romantik ilişkilerde yaşanan yalnızlık duygusu oldukça yaygın bir durumdur ve çeşitli nedenlere dayanabilir. İlişkide bir uyumsuzluk veya iletişim eksikliği, partnerin duygusal olarak meşgul olması, yetersiz destek veya anlayış göstermesi gibi faktörler bu duyguyu tetikleyebilir. Ayrıca kişisel beklentilerin karşılanmaması veya ilişkideki beklentilerin gerçekçi olmaması da yalnızlık hissine yol açabilir. İlişkideki bu tür sorunlar zamanla daha derin duygusal kopukluklara ve yalnızlık hissinin artmasına neden olabilir. Bu durumla başa çıkmak için açık iletişim, anlayış ve destek arayışı önemlidir. Her iki tarafın da duygularını ve ihtiyaçlarını ifade etmesi, ilişkinin sağlıklı bir şekilde gelişmesine ve yalnızlık duygusunun azalmasına yardımcı olabilir. Romantik ilişkilerde yaşanan yalnızlık duygusunu nasıl tanımlarsın? Bu duyguyu deneyimlediğinde nasıl başa çıktığını anlatır mısın?
Romantik ilişkilerde yaşanan yalnızlık duygusunu duvara konuşuyormuşum şeklinde tanımlayabilirim. Bu duyguyu deneyimlediğimde açıkça düşüncemi ve duygularımı partnerime söylemiştim. Eski partnerim bunun benim algılama şeklim olduğunu söyleyerek bu durumu asla kabul etmedi. Sonrasında da yalnızlığın yanında yaşanan başka sorunlar da bir araya gelince de ayrılma kararı aldım. Ayrılmak benim isteğimdi ve kendi adıma aldığım kararın pişmanlığını da yaşamadım.
Bu deneyimi doğru ve sağlıklı bir şekilde yönettiğin için tebrik ederim. Kendi ihtiyaçlarını ve mutluluğunu ön planda tutmak önemlidir ve bazen ilişkilerin sona ermesi gerekebilir.
Ben kendi adıma aldığım karardan bahsettim. Romantik ilişkilerde yalnızlık duygusunu aşmak için neler yapılabilir? Daha doğrusu sağlıklı bir ilişkinin dinamiğini oluşturmak için yapılması gerekenler var mı?
Evet, sağlıklı bir ilişkinin dinamiğini oluşturmak için bazı önemli adımlar ve stratejiler bulunmaktadır. İşte bunlardan bazıları: bir açık iletişim. İletişim, sağlıklı bir ilişkinin temelidir.
Partnerler arasında açık ve dürüst iletişim kurarak duygularınızı, düşüncelerinizi ve ihtiyaçlarınızı paylaşmak önemlidir. Problemleri konuşarak çözmek, anlayışla dinlemek ve karşılıklı empati göstermek ilişkinin güçlenmesine yardımcı olur. İki sınırların belirlenmesi, her iki tarafın da kişisel sınırlarını belirlemesi ve bunlara saygı göstermesi gerekmektedir. Kişisel alanın korunması, özgürlüğün ve bağımsızlığın desteklenmesi sağlıklı bir ilişkinin önemli unsurlarıdır. 3 Ortak hedefler belirleme, birlikte hedefler belirlemek ve bu hedeflere yönelik çalışmak ilişkiyi güçlendirebilir. Ortak ilgi alanları bulmak, beraber vakit geçirmek ve birlikte yeni deneyimler yaşamak ilişkiyi canlandırabilir. 4 Empati ve anlayış, partnerinizin duygularını anlamak ve onun perspektifinden olaylara bakabilmek ilişkiyi derinleştirebilir. Empati göstermek, partnerinizin duygularına değer verdiğinizi ve onunla bağ kurduğunuzu gösterir. 5 Problem çözme becerileri. İlişkide karşılaşılan sorunları birlikte çözmek için etkili problem çözme becerilerine sahip olmak önemlidir. Tartışmaları yapıcı bir şekilde yönetmek, ortak çözümler bulmak ve esnek olmak ilişkiyi güçlendirebilir. 6 Destekleyici olmak, partnerinize destek olmak, onun yanında olduğunuzu hissettirmek ve güçlü olduğu durumlarda destek sağlamak ilişkiyi güçlendirir. Zor zamanlarında birbirinize destek olmak bağlılığı artırır. Bu adımlar sağlıklı ve mutlu bir ilişki dinamiği oluşturmak için önemli temel unsurları içerir. Her ilişki benzersizdir ve her çiftin kendi dinamiklerini bulması ve geliştirmesi gerekmektedir.
Düş Ses, son olarak yalnızlık kavramından yola çıktığımız sohbetimizde ne söylemek istersin?
Yalnızlık, herkesin hayatında zaman zaman hissettiği bir duygudur ve bu duyguyla başa çıkmak için çeşitli yollar bulunmaktadır. Ancak yalnızlık sadece fiziksel izolasyonla ilgili değildir. Aynı zamanda içsel bir deneyimdir ve sosyal ilişkilerde bile yaşanabilir. Önemli olan bu duyguyu kabul etmek ve sağlıklı başa çıkma mekanizmaları geliştirmektir. Bunun için kendimizi keşfetmek, ilgi duyduğumuz aktivitelere zaman ayırmak, güvendiğimiz kişilerle iletişim kurmak ve gerekirse profesyonel destek almaktan çekinmemek önemlidir.
Tercih edildiğinde yalnızlık bir konfordur. Tam tersi bir durum söz konusu olduğunda ise ruhsal olarak olumsuz etkilere yol açabilir. Yalnız kalmaktan korkuyorsanız bunun kökenindeki nedenlerini çözmeniz yalnızlıkla olan ilişkinizi değiştirecektir. Böylece yalnızlık başa çıkılması gereken bir duygu olmaktan çıkacaktır. Yalnızlık benim açımdan üretken zamanlarımı temsil ediyor. Beyza ile Düş Ses'ten bugünlük bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.
Harika bir özet, teşekkürler. Yalnızlık konusunda yaşadığımız deneyimlerin, bakış açılarımızın ve başa çıkma stratejilerimizin çeşitliliği gerçekten önemli. Bu konuda farkındalık yaratmak ve sağlıklı ilişkiler kurma becerilerini geliştirmek çok değerlidir. Gelecek hafta için sabırsızlanıyorum. Hoşça